Efendim Car Mekan Hava Yolları'yla sizleri uçurmaya geldik. Car Mekan Havaalanı'nda birlikteyiz. Gördüğünüz gibi uçağımızda havalimanınıza iniş gerçekleştirdi. Kaptan pilotumuzun yanındayız ve işte arabasından iniyor. Sayın pilotum hoş geldiniz efendim. Baba bu nedir ya? Bu uçak ya. Baba bu nedir ya?
Evet, uçakla geldik.
Bu uçak ya.
Aston.
Acun'u çağırmıştık, sen geldin uçakla.
Evet, Aston Martin'imize geldik.
Nasıl bir araba bu?
Nasıl bir araba ben hemen söyleyeyim.
Aa!
6000 motor.
Diğer pilot da geldi.
Altı. <laughs>
<laughs> Fare de geldi.
<laughs> Abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
<laughs> Emre abi sen.
Fareyi de şöyle yanaştırayım.
Evet.
<laughs>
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 Pat diye girdim ben. Nasıl bir araç deyince giresim geldi abi içeri.
Ya süper. Gel gel gel. Hoş geldin.
6000 motor, 12 silindir, 500 beygire yakın bir beygir vardı.
12 ne?
Silindir.
Benzinci ortak nerede?
Aynen.
<laughs>
Ya dün inanın dün benzin doldurdum. Akşam bitti. Ve çok bir yerde gitmedim.
Allah Allah.
Gerçek. Bir günde 3000 lira gidiyor.
Nasıl yani?
Tabii tabii.
Mesela bununla İzmir'e kaça gidersin?
Ya çok büyük bir 100 bin lira falan gidersin. <laughs> Ya
Aa!
İki depoyla mı gidersin?
ama o kadar da. Yok, birkaç depoyla gidersin.
Ciddi mi söylüyorsun ya?
Tabii tabii.
Vay vay vay.
Birkaç depoyla gidersin.
Baba 12 silindir diyor.
Ya bu inanılmaz.
Bak bu benzini şöyle yapıyordur bak.
Bu motor şu an yok. Artık üretilmiyor.
Baba bu benzinciyle orta yani. Alan bir de benzinci alması lazım.
Tabii tabii, ortak, bir de benzinci ortak olmak lazım.
Evet. Tabii tabii. Kesinlikle.
Sen o zaman Elon Musk'tan sonra bir de benzin istasyonuna ortak olursan.
Aynen. Bir de onu da bulmamız lazım. İşte Elon Musk'ı ayarladık.
Bu arada ilk bölümde Elon Musk yapmıştık onu değil mi?
Evet.
İkinci bölümde tekrar birlikteyiz. Bu arada bunlar ünlülerin arabası biliyorsun değil mi?
Evet.
Bu kimin arabası?
Muskar'ın.
Muskar. Aa şu meşhur influencer.
Evet. Evet, evet.
Şu tabii.
Sadece influencer değil. Türkiye'de en bilinen araç alım satımı yapan arkadaşımız.
Aa benim arabayı satan mı acaba?
Tabii.
Yıllardır satmaya çalışıyorum.
Satar abi.
<laughs> Bende bir BMW var.
Satamadığı araç yok, onu da satar.
Muskar 2016 model 132.
<laughs> Bu videodan sonra satıyoruz Mustafa abi.
<laughs> Peki. Bak şurada zaten araba gösterir.
Onu da gösterelim.
Peki. Ve işte gördüğün gibi Atakan. Kuş pisliğinin yaptığı işe bak. Ne yapmış?
Kuş pisi içerisinde affedersiniz asit olduğu için bu asit zaman içerisinde boyayı yakıyor. Buranın bölgesel olarak boyanması gerekiyor. Bu da aracı satarken değer kaybına yol açıyor. O yüzden biz kesinlikle aracı alır almaz ya da ikinci else herhangi bir taş vuruğu yoksa, böyle çizikler, vuruklar had safhada yoksa kesinlikle PPF öneriyoruz ki bu tür durumlarda aracınızı korusun. Tabii PPF yaptıktan sonra da kuş pisliği aynı şekilde boyaya değil bu sefer PPF'e zarar verebilir.
Bu arada vallahi keseyim de gel abi.
Estağfurullah.
İlk bölümde Atakan sana bahsetmiştim ya. Araca çok fazla ben bir de hızlı sürüyorum. Küçük küçük taşlar geliyor diyordum. Bir sürü taş gelmişti. Bak uzaktan baktığında hiç belli olmuyor ama bunların hepsini onardılar. Daha bir tek şurası onarılmamış. O da onarılacak.
Bunlar herhalde yeniden olmuş. Onları da şey yapmak lazım ama burayı yakından çekelim.
Yeniden olanları da onarıyorlar.
Burada olan şeyleri görüyorsunuz. Bildiğini haritaya dönmüş. Her yer beyaz beyaz.
Ama burada da onarıyorsunuz değil mi? Ne yapıyorlar burada?
Biz burada şöyle pastayla taş vuruğu gitmez.
Pastayla.
Rötuşle daha az belirgin oluyor diyelim. Yani o taş vuruğu. Ama bu sefer de nokta nokta gözenekler oluyor diyeyim.
Peki bazen yanıklar oluyor aracın üstünde.
O da göze batıyor.
Onu da burada onarabiliyor musunuz? Güneş yanıkları.
Güneş yanığının da onarımını yapıyoruz ancak o da %100 geçmiyor. O yüzden aracın çok uzun süre dışarıda güneş altında kalmamasını tavsiye ediyoruz. Öyle bir durum olduğu zaman branda gibi koruyucu yöntemlerle aracın korunması gerek. PPF de olsa aracın çok uzun süre güneş altında kalmaması lazım. Tabii PPF bir Katman olduğu için normal kaportaya göre daha bir koruyucu özelliği oluyor. Ama yine de çok sıcaklarda uzun süre kalmamasını tavsiye ediyoruz.
Eskilerde bundan 10-15 sene önce herkeste böyle kaplamalar vardı. Dışarı bıraktıkları zaman araçları böyle kaplarlardı. Artık çok görmüyorum.
Evet. Evet.
Çok dikkat etmiyorlar.
Ya
Çünkü uçuyor abi o fırtınaya mırtınaya. Ben aldım mesela, Emrecan'ın arabayı almıştım. Uçtu abi, fırtınada yok oldu.
Ha, uçtu.
O yüzden de o kaplaman yok ama car mekanı var.
Evet.
O kaplamayı işte car mekan hayata geçiriyor. O yüzden yok zaten. Herkes kar mekana gelip kaplattığı için herkes senin gibi gariban mı? Benim gibi gariban mı?
<laughs>
<laughs> estağfurullah.
Yok zaten car mekanın fiyatları da çok uygun. Hatta bu bölüme bu da benden gelsin efendim. Bu bölümde bu bölümü seyrettiğini söyleyip sevgili dostuma gelene %1 indirim yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Özel indirimi Emre abinin her zaman var. Emre abi bizi de gerçekten yeri başkadır.
Cansın.
Atakan abiyle de bundan sonra öyle olacak inşallah.
Eyvallah.
%1 de Atakan'dan olsun. %2.
%1 toplam 2. Benden de bir yüzde birkaç veririz. Onu şimdi burada söylemeyelim.
Tamam.
Özel indirimle kesinlikle müşterileri üzmeyeceğiz.
O zaman Atakan'ın bebeğinin yanına gidelim mi?
Evet, bebeğimizin yanına gidelim.
Gidelim. Bir de oraya gidelim. Evet.
Ve sevgili Fahri, bu da Atakan'ın bebeği. Biraz kirli geldi, pis geldi ama bu buradan çıktığında cillop gibi olacak. Görüntülerini size montajda göstereceğiz ne kadar cillop olduğunu.
Evet, bir 4-5 ay oldu aracı alalı. Bir burada aracı park ederken bir inceden tamponun altındaki plastik yere bir
İşte benim o dediğim PPF kaplanamayacak yüzeyler bunlar.
yani sürttük, orayı düzeltiriz dedik ustamız.
Pütül, evet o. Evet.
Bir de şurada küçük bir çiziğimiz var. O çiziği de hallettikten sonra bir problemi kalmıyor aracın.
Bu çizik şöyle buraya, bu ele geliyor. Bu ele geldiği için derin bir çizik. Pastayla gidebildiği kadar gider ama yani şöyle söyleyeyim, yarısı gider yarısı kalır. Çünkü ele geliyor. İşte bu durumlardan PPF'in koruduğu kısım buralar işte.
İşte böyle park ediyoruz.
Bu çizikler. Evet.
Bazı arkadaşlar bilerek böyle çiziyor, götürüyor.
Evet. Evet, çiziyor, aynen öyle. İşte PPF olmuş olsaydı ne yapacaktık? Derin bir çizikse, yırtmışsa direkt PPF'i sökecektik. Yani normal kılcal bir çizikse zaten az önce anlattığım gibi kendini yenileme özelliği gitmiş olacak.
O zaman Atakan'a ne yapıyoruz? İndirimli PPF yapıyoruz.
Evet.
Bu araca PPF olabilir. Ama bunun dediğim gibi pastayla çok yani fazlasıyla gitmeyecektir.
Pastacılığa yapalım.
O söyleyeyim. Gidebildiği ölçüde gidecek inşallah ama.
Yani %60'ı 70'i gitsin yeter.
Evet.
Peki Atakan, araban bu arada bebeğin çok güzel ama sen buradan çıktığında tanıyamayacak.
Teşekkür ederim.
Göstereceğiz.
Before after yapalım. Önce sonra.
Before after yapalım.
Before after yapalım.
Evet.
Gerçekten çok güzel olacak.
Aracı merak ediyorum. Şimdi bazı sıkıntılar var, problemler. Araba biraz yıpranmış ve kirli duruyor. Bakalım neler olacak. Ben de merakla bekliyorum.
Kısa yolda hızlı çözüm, en iyi mekan.
Tamamdır.
Car mekan.
En iyi mekan.
Car Mekan.
O zaman diyoruz ki bu bölümün de sonuna geldik. Efendim çok keyifli, çok güzel. Bu mekana mutlaka gelin. Bu mekan bir de çok ulaşılabilir. Çengelköy'de tık diye Çengelköy'e geliyorsun. Bulmakta zorlandın mı?
Yok, çok kolay geldi.
Bosna Bulvarı Anıtlar Sokak üzerinde. Tam merkezi bir konumda. Birinci köprüye de ikinci köprüye de yakın. Herkesi bekleriz.
Efendim mutlu günler diliyoruz. Atakan Kurt'a çok teşekkür ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.
Görüşmek üzere.
Evet Atakan abim, aracınızın son hali bu şekilde.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Rica ederiz.
Bayağı kirpas içindeydi. Kötüydü, çizikler vardı.
Çizikler, plastik aksamlar olduğu gibi çizik içerisindeydi.
Evet. Hepsi yenilendi.
Tamamen giderdik.
Elinize sağlık.
Astar, boya falan derken tertemiz.
Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin inşallah.
Amin. İyi günlerde mutlu şekilde Allah kullanmanızı nasip etsin.
Amin.
Gerçekten araç eli yüzü açıldı abi.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Fabrika ayarlarına geri döndü. Hatta daha temiz oldu diyebiliriz. İnşallah ağız tadıyla Allah binmeyi nasip etsin diyelim.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Her zaman bekleriz. O zaman en iyi mekan.
Car Mekan.
Görüşmek üzere.